Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. Bitget'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ikinci piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Maalesef markette çok böyle aman aman fiyat hareketlerinde değişiklik olmadı. Pozitif hala herhangi bir şey yok. Negatif desem negatif de pek bir şey yok aslında. Fiyat marketi şu an böyle bir yataya aldılar. Bu alanda işte insanları umutlandırıp hayal kırıklığına uğratıyorlar. Veya işte shortlayanları patlatıp o şekilde bir geri çekilme yaşanıyor gibi saçma sapan bir döngüde ilerlemeye devam ediyoruz maalesef. Şimdi genel hatlarıyla baktığımızda salı günkü videoda, bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Benim beklentim fiyatın bu bölge üzerinde tutunması durumunda yukarı doğru devam etmesiydi. Fakat şu yükseliş Trump'ın vergi tarifelerini açıklamadan önce bir yükseliş gelmişti. Sonrasında zaten şuradaki mum tamamen bir manipülasyonun gerçekleştiğini gördük. Yani sağ olsun sarı kafa gene piyasaları manipüle etmeyi bir şekilde başardı. Fiyat bu bölge üzerinde 4 saatlik herhangi bir kapanış yapamadı. Ben bunu bir önceki videoda da söylemiştim. Hatta şu alanda da söylemiştim. Şu tarz kapanışlara çok böyle inanmamak lazım. Şu bölgelerdeki yani şöyle milimetrik böyle zoraki kapanışlara inanmamak lazım. Bunu ayrımını şu şekilde yapmak gerekiyor. Piyasa net bir şekilde yükseliş evresinde olduğunda ben de mesela milimetrik kapanışta veya kapanış yapmasını beklemeden bile hani orayı bir test ettiğinde dahi pozisyon aldığım çok oluyor. Ama market şu anki olduğu gibi ne düşmeye düşmediği ne de yükselmeye yükselmediği belirsiz ortamlarda, belirsiz dönemlerde olabildiğince konfirmasyon almamız gerekiyor ki sonucunda hüsran olmayalım. Şu bölge üzerinde kapanış yaptı diye pozisyon olan herkes şu manipülasyona kurban gitti maalesef. Şu an genel hatlarıyla konuştuğumuz, beklediğim destek bölgesi hala gelmedi. Benim beklediğim iki tane bölge vardı. Bunlardan bir tanesi 81.140 seviyesinin likiditesinin alınması. Bu bölgede likidite alımı gerçekleşirse buradan bir değerlendirme yapmak istiyorum. Onun dışında bu bölge direkt olarak kaybedilirse, yani fiyat gelir. Bunu da bu aralar çok fazla yapıyorlar. En azından benim dikkatimi çekiyor.
Fiyat geliyor. Likidite almadan bir daha tepki alıyor. İşte sekti sekiyor, işte bak buradan sekti diye şuralardan pozisyon alıp sonrasında bam diye aşağı bir vuruyorlar. Bu bölgede likidite alımı değil, direkt olarak kaybettirebiliyorlar. O yüzden olabildiğince acele etmeden, çünkü marketin bir yere gittiği yok. Market bir yere kaçmıyor. Yani biz şuradaki yükselişte altcoin'lerde ben render pozisyonum vardı. İşte %45 civarında, %50'leri hatta görmüştük kar olarak. Sonrasında %45, %50 kardaki render pozisyonum, ben şu bölgede pozisyonumu stoplamamış olsaydım eğer maliyetime gelmiş olacaktı. O yüzden marketin bir yere kaçtığı yok. Tabii ki bu %40, %30 marjlar çok ciddi oranlar. Özellikle şu anki ortamda ciddi oranlar. Bunları olabildiğince alıp işte markete artık oransal olarak değil de genel anlamda işte bir yere kaçmadığını, bir yere gidemediğini, yükselişlerin kalıcı olamadığını hesap ederek her yükselişte kar alıp öncelikle cüzdanı bir artıya geçirmeye bakmamız gerekiyor. Bunu ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Hep anlattığım olay buydu aslında. Bilmiyorum bunun ne kadarını size doğru bir şekilde aktarabildim. Ama marketin bir yere kaçtığı yok. Hala beklentimiz aynı. Benim beklentim Bitcoin'i tabii ki de 95.000 dolarların test edilmesi yönünde. Ama ben bu bölgeler test edilecek beklentimden dolayı körü körüne pozisyon taşımak yanlış. İşte şu bölgede pozisyonumu stoplamamla beraber büyük bir riskten, cüzdan bazlı geri çekilmeden kurtulmuş oldum. Umarım siz de aynı şekilde bir yol izleyip her ne kadar karımız erimiş olsa da finalde daha ciddi kar erimesini veya cüzdanın geri çekilmesini önleyebilmişsinizdir. Şu an şuradaki hareket tamamen manipülasyon. Bundan sonra işte bu Trump'ın açıklamasından sonra Bitcoin'in ne yapacağını izleyip göreceğiz. Şu an ara bir bölgede, ben bu bölgede herhangi bir pozisyon ekstra almayı düşünmüyorum. Dediğim gibi beklediğim iki tane bölge var. Bunlardan bir tanesi 81.140 seviyesinin likiditesi. Bu bölgenin de altında 78.200 bölgesini takip ediyor olacağım. Bir diğer yani pozitif diyeyim, pozitif görünüm de fiyat Trump'ın son yapmış olduğu işte bu tarifelerle ilgili açıklamasıyla beraber gelen yükselişte fiyatın bu bölgede gene bir likidite bırakmış olması ve 88.752'nin likiditesini almamış olması fiyatın tekrardan bu bölgelere hedeflemek isteyebileceğinin bizim için şu anki tek ipucu olacaktır bizim için. O noktada da gene şu anlık izlemeye devam ediyorum açıkçası. USDT dominans grafiğine baktığımızda USDT dominans grafiği destek bandından aldığı tepkiyle beraber tekrardan yükselişini devam ettirdi ve sürdürdü. Şu trend bizim günlükteki trendimizdi. Şöyle bakacak olursak günlükteki trend üzerinde çok böyle aman aman bir kapanış yapamadı. Fiyat şu anda tekrardan bizim önceki seviyelerde takip ettiğimiz 5.52 direncini de tekrardan test etmiş olsa da yine bu bölge üzerinde şu anlık bir kapanış yapamadı. Bunu ben sizlere aktarmıştım, söylemiştim. Benim beklentim her ne kadar 6.52 seviyeleri olsa da bizim Discord'daki analist arkadaşlarımızdan Ares yani 5.93 seviyesini söylemişti. O yüzden bu bölge de gene benim takibimde. USDT dominans gelir, şöyle bir hareket yapar. 5.93'lerde bir likidite alımı gerçekleştirirse eğer, klasik her zaman konuştuğumuz gibi, ben bu bölgeden de gene aksiyon almak isterim. Yani benim şu an takip ettiğim İlk direnç USDT dominans özelinde 5.93 seviyesi gelirse bu bölgeden birazcık daha böyle içim rahat bir şekilde, yani risk almam gerekiyor, ben burada risk almayacaksam nereden alırım diyerek pozisyon alacağım bölge burası olacaktır. Bu bölgenin de üzerine attı diyelim. İşlemimiz tabii ki stop olur. Stop olmaktan korkmayın. Stop olmak gayet doğal bir şey. Çünkü nasıl diyeyim, %100 win rate ile gideceğiz diye bir şey yok. %80 win rate ile de gideceğiz diye bir şey yok. Olabildiğince doğru bölgelerde risk alırsak bu başarı oranını arttırırız, zararı minimuma indiririz. Bu doğru bölgelerde de tabii ki de %100 çalışacak diye bir şey yok. O yüzden stop olmayı göze alarak stop olmayı, hani bu bölge güzel ve önemli bir bölge, ben buradan değerlendireyim, stop olursam da bir sonraki bölgeyi beklerim şeklinde bir strateji oluşturarak ilerlemek doğru olacaktır. Bitcoin dominansa bakalım. Bitcoin dominans maalesef hani bu herhalde %100'lerde falan duracak. Hani daha nerede durabileceği hakkında gerçekten çok böyle bir fikrim yok. Fitili doldurabilir. 64.34'lerde durabilir. Fitili doldurduktan sonra bir geri çekilme verebilir. Bu bölgenin üzerinde hani benim artık son daha da üzerine gitmez dediğim bölge 68.56, 69, %69 bandı olacaktır. Hani bu bölgelere gelir mi gelmez mi gerçekten emin değilim ama dominans hiç olmadığı kadar güçlü yoluna devam ediyor. Bu da bizim için ve altcoin'ler için negatif bir senaryo. Hani bunu zaten biliyorsunuzdur ki benim için 62 bölgesi önemli bir seviyeydi. Bu bölgenin üzerine attığında hani yükselişini devam ettireceğini geçtiğimiz haftaki videoda konuşmuştuk. Şu an nitekim de aynısı oluyor. Total Market Cap ve Total 3'e de şöyle hızlıca bir değerlendirelim. Total Market Cap destek bandı olan 2.42 ila 2.42 trilyon dolarlardan tepkisini almıştı. Ama bu bölgeden aldığı tepki gene baktığımız zaman düşük dip düşük tepe yaptırmış durumda. Buradan alacağı bir geri çekilmeyle beraber tekrardan gelip bir alt destek bandı olan, ki bu bölgeye ben önemsiyorum. Bu bölge 2.31'leri mutlaka alarm atıp takip etmenizi tavsiye ederim. Fiyat bu bölgeye gelirse buradan alacağı tepkiyle beraber tekrardan yukarı yönlü bir bounce veya yukarı yönlü bir tepki gelebilir. Dominansın güçlü olması, dominansın yükselmesi ve Bitcoin'in de hani böyle yatay hareket etmesinden kaynaklı altcoin'lerdeki geri çekilme de devam ediyor. Sui'deki destek bandımız 2.21 bölgesiydi. Fiyat bu bölgede likidite alımı da gerçekleştirdikten sonra her ne kadar bir tepki almış olsa da gene yükselişini devam ettiremedi ve geri çekilmesini şu an için sürdürmeye devam ediyor. Geçtiğimiz 2 hafta önceki videoda olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Şu bölgeden yaptığımız alımla beraber hani ben en azından bu bölgede bir alım yapmıştım ve fiyatın direnç bandı olan 2.80 2.87 bölgesini test edebileceğini, bu bölgenin belirleyici bir alan olacağını aktarmıştım. Ben bu bölgede pozisyonumun çoğunu kapattım. Sonra Bitcoin desteğini kaybedince de pozisyonu tamamen kalan miktarını da stoplamıştım. Şu anki güncel görünüme baktığımız zaman fiyatı maalesef bizim teknik anlamda son lower high ve lower low noktamız şu bölge. Bu bölgenin üzerine atamadığı görünüm fiyatın yeni bir düşük tepe yaptığı yönünde. Doğal olarak fiyat Yeni bir tepe yapamadığı için ve geri çekilmesinde tekrardan destek bandına geldiği için son dibinin de altına bir geri çekilme, sarkma verebileceğini konuşabiliriz, söyleyebiliriz en azından. Bu noktada hani gelir gelmez ayrı bir konu. Yani buraya çok uzun zaman önce bir alarm atmıştık. 1.4260 seviyesinde benim Sui'de alarmım var. Yani bir şekilde anlık bir fitil olur, bir şey olur. Ben bu bölgeye ufak böyle bir kademe emir attım. Onun da bilgisini vereyim. İnşallah hani bu bölgeye umarım gelmez. Hani elinde suyu tutan arkadaşlarımız varsa sövebilir veya <laughs> hakaret edebilir. Umarım gelmez ama gelirse de bu bölgeden değerlendireceğimi söyleyebilirim. Hemen hızlıca linki de değerlendirmeye çalışalım. Linkte de gene yani şöyle grafiklere baktığınız zaman hangi grafiği açarsanız açın gene benzer görünümler var. Bu ve son fiyatlar bir önceki düşüşte dip yaptıktan sonra aldıkları tepki maalesef yeni düşük tepe yaptırmış. Yani muhtemel lower high. Henüz bu bölge fiyata yeni bir dip yaptıramadığı için lower high diyemiyoruz. Fakat fiyatlar şu anki güncel görünümde yeni bir düşük tepe görünümü mevcut. Henüz fiyat yeni bir dip yapmamış olması yeni dip yapmayacağı anlamına gelmez. Bu bölgenin altına sarkması durumunda linkte yeni bir dip yaparak 11 dolar seviyesine geri çekilme verebilir. Bu noktada 11 dolar seviyesi de yine benim linkte takip edeceğim ve alım yapmak isteyeceğim bir bölgedir. Bu bölgeden alacağı tepki, diyelim ki fiyat geldi 11 dolardan tepki aldı. Bunu lütfen link özelinde düşünmeyin. Açın, hangi pariteye bakarsanız bakın, hangi grafiği incelerseniz inceleyin, hepsinde hemen hemen aynı yapıları göreceksinizdir. Fiyat diyelim ki geldi, yeni bir dip yaptı ve bizim hani doğal olarak tepki almasını bekleyeceğimiz bir alt destek bandı hem eski SR Flip bölgesi diyebileceğimiz alan hem de şu alanda bakın imbalance fiyat dengesizliği bulunuyor. Bu bölgeden potansiyel olarak fiyat tepki alabilir. Fiyat geldi diyelim, yeni dibini yaptı. Bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber yaşayacağımız herhangi bir yükselişte biz son düşük tepemizi kazanamadığımız sürece fiyat gelir. Şöyle bir bounce alırız biz. Tekrardan şuraları test eder. Deriz ki o işte ne güzel kar ettik, işte %30 güzel bir oran deriz veya dibi sıyırdık, ben bu pozisyonu taşıyacağım deriz. Ama fiyat gelip de son dibi yaptıran bölgeyi kazanamadığı sürece hiçbir şey olmaz. O bir haftada belki iki haftada %30 kar ettik diye sevinirken gene bütün şu düşüşlerde olduğu gibi tek mumda bütün karımız eriyebilir. Bütün hani marketin son zamanlardaki özeti tam olarak bu. Hatta şöyle şablonda gösterecek olursam fiyatlar geldi, dip yaptı, yükseliş gerçekleştirdi. Bu yükseliş bir önceki dip getiren bölgemizi kazandıramadı ve bir geri çekilme daha yaşadık. Yani biz şu an tam olarak bu bölgedeyiz. Fiyat bizim son swing aralığımız dediğimiz, yani son 4 saatlik veya günlük zaman dilimindeki market yapımızdaki Son dip getiren bölgemiz ve son dibimiz tam olarak şurası ve fiyatlar hemen hemen şu anda bu bölgelerde. Şimdi bizim bu noktada takip etmemiz gereken, sonuçta müneccim değiliz. Bir sonraki harekette ne olacağını bilemeyiz. Sadece olası fiyat hareketlerine göre aksiyon alabiliriz. Burada ne demek istiyorum? Fiyat gelir. Burada takip edeceğimiz iki tane şey var. Fiyat gelir, likidite alır. Son dibinin likiditesini alır. Bu bölge altında kapanış yapmaz. Biz şu bölgeden pozisyona dahil oluruz ve fiyatın bir üst dirence, yani yeni dip yaptıramayan ama iç yapıdaki ilk kırılımı verecek bölgeye kadar biz bu long pozisyonunu taşırız. Sonrasında diyelim ki market pozitif devam etti. İşte Nisan ayında biz yükseliş bekliyoruz. Fiyat gelir, bizim son swing aralığımız dediğimiz bölgeyi kazanırsa deriz ki oh tamam, tehlike geçti. Artık düşüş trendleri, düşüş yapıları, bearish olan yapılar artık bullish'e evrildi deriz ve pozisyonları taşımaya başlarız. Veya fiyat gelir şunu da yapabilir. Sonuçta hani Mayıs ayına da yaklaşıyoruz. Sell in May olabilir. Fiyat gelir, son lower high'ın likiditesini alır ve ardından bir geri çekilme verir. Likiditeyi aldıktan sonra tekrardan yeni dip yapmaya devam edebilir. Bu da ikinci senaryomuz. Üçüncü senaryomuz ise fiyat gelir, şurada dibini yapar, sonrasında yükselir ve biz şu bölgede yeni dip yaptığından dolayı bizim artık takip edeceğimiz swing aralığımız markette yeni bir dip yaptırdığından dolayı şu alan olacaktır. Ve bu alanın kazanılmasını takip ediyor olacağız. Fiyat gelir bu bölgede kazanırsa deriz ki tamam, artık tehlike geçti, trend döndü. Biz bu pozisyonu stop taşıyarak tutmaya devam edelim. Bu bütün marketteki güncel görünüm, güncel fiyat hareketi bu şekilde. Solana'da zaten yine konuştuğumuz şey aynı. Bu bölge durmaya devam ediyor. Hatta şuradaki son dibin bu 109 seviyelerinde likiditesini almak isteyebilirler. Olası bir geri çekilmede fiyat gelip şöyle bir silkeleme yaparsa gene Solana'dan da bu bölgeden 109'lardan değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Değerlendirme yapmak isteyen arkadaşlarımız bu bölgeyi takip edebilir. Ethereum'a da şöyle hemen hızlıca bakalım. Ethereum'da zaten konuştuğumuz 1962 direnci kazanılmadı. Fiyat bu bölgeyi test etti ve tekrardan buradan red yiyerek geri çekilmesini sürdürüyor. 1750 seviyesinde şu anda likidite bulunuyor. Fiyat 1750'nin likiditesini temizleyip yukarı doğru devam etmek isteyebilir. Bu bölgenin kaybıyla beraberse bir alt destek bandımız 1520 dolar seviyeleri Ethereum'daki bir alt, yani şuradaki bütün hareketi başlatan bölgeyi süpürmek, temizlemek, silkelemek isteyebilirler. O yüzden de Ethereum'un bir alt desteğini 1520 olarak takip ediyorum. Gelirse bu bölgedeki fiyat yapısına göre gene değerlendirmeyi düşünebiliriz. Ama Ethereum'da maalesef birçok kişinin Umudu Ethereum ETF'lerin onaylanmasıyla beraber hepimiz bekledik ki Ethereum işte Bitcoin gibi bir performans sergileyecek. Bitcoin ETF'lerinde işte şu an haldır uldur gidiyor, sıra Ethereum'a gelecek diye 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 Ethereum 1000 dolar seviyelerine gelecek neredeyse. Hala o beklenen performansı sergileyebilmiş değil. Yok borsa hacklenir, Ethereum satarlar. Ethereum Vakfı Ethereum satar. Yani Ethereum sürekli bir satış yiyor, bir baskı altında ve o beklenen alımlar, o beklenen performansı bir türlü gerçekleştiremiyor. Şu anki güncel görünümde 2142 seviyesini kazanması gerekiyor ki günlükte biz Ethereum'da tekrardan yükseliş konuşmaya başlayabilelim. Üst dirençleri konuşmaya başlayabilelim. Şu anki güncel görünümde 1962 seviyesi ilk direnci ve bu bölgeyi de kazanamadı. Aynı zamanda işte 1930'ların 1927'lerin de likiditesini almış durumda. Gelir şöyle bir hareket yapar. Buradan bir pozisyon açarız. Stopumuzu da bu bölgenin altına atarız. Tekrardan supply bölgesi olan 1990-2000 dolar seviyelerini test etmesini bekleriz. Hani aldığımız pozisyonu gidip de ömürlük tutacak değiliz. Gene marjinde scalplik böyle bir gir çık yapmak için bu şekilde bir aksiyon almayı düşünebiliriz. Ethereum yürümediği için Ethereum betaları da kafasını kaldıramıyor doğal olarak. Baktığımız zaman ENS'de yani son dibinin likiditesini almış görünüyor ama dediğim gibi Ethereum'da herhangi bir pozitif emare olmadığı için ENS'de de şu anlık bir ekstra ayrışma olacağını açıkçası düşünmüyorum. 14.50 seviyesi zaten ENS'nin önemli desteği. Bu bölgenin altında günlük kapanış yapmadığı sürece tekrardan toparlanmak isteyecektir. 14.50 bölgesi ENS'deki dediğim gibi önemli bir seviyedir. Bu bölgeye belki Ethereum Bitcoin likidite almak için bir fitil atarsa ENS'de gene bahsettiğim gibi bu bölgenin altında bir sarkma gerçekleştirebilir. Ama günlük kapanışı bu bölgenin altında yapmadığı sürece tekrardan yukarı doğru tepki yükselişi görebiliriz. LDO'ya bakalım. LDO zaten Ethereum staking geliyor diye birçok kişi LDO'yu takibi almıştı ki bunlardan biri de benim. Maalesef 0.87 LDO'nun önemli bir desteğiydi ve bu bölge altında günlük kapanışta yapmış durumda. Bu bölgenin altında artık fiyatın nerede durabileceğiyle alakalı hiçbir fikrim yok. Baktığınız zaman fiyat all time low görmüş durumda. Doğal olarak bunu biz artık saatlik zaman diliminde falan takip etmemiz gerekecek. Ethereum likidite alımı sonrası gene LDO'da şöyle bir fitil görürsek gene LDO'yu da bu bölge üzerinde değerlendirmeyi düşünebiliriz. Ama şu anlık hiçbir esprisi yok, onu da belirtmiş olayım. Şöyle diğer Ethereum betalarında çok böyle bakmalık pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani Ethereum'da ne var ki betalarında hareket olsun. Ve dün konuşmuştuk zaten, bu bölge benim bir süredir beklediğim seviyeydi. Ben bu bölgeden ufak bir pozisyon aldım AV'de. Beklediğim likidite alımı gerçekleşti. O yüzden dediğim gibi ben bu bölgeden ufak bir AV pozisyonu aldım. Sizlerle beraber alarm atmıştık. Buradan aldığım pozisyonda çok böyle bir beklentim yok açıkçası. Tamamen hani alarmım çaldığı için pozisyon almak istedim. Stopum da hemen 149.18 bölgesinin altında bulunuyor. Gene salı günkü videoda AV analizimizi yapmıştık. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yapay zeka projelerine de bir bakalım. FET yapay zeka projelerinde maalesef ki yüzüne bakan yok. Fiyatlar olabildiğince satış yemeye devam ediyor. Nereden döneceğiyle alakalı da açıkçası pek bir fikrim yok. Hani gelir gelmez işte bir alt destek bandı 0.28'dir. Yani ben şu grafiğe baktığımda bir alım yapacak olsaydım yani gelirse 0.29'lardan alım yapmayı tercih ederdim. Çünkü teknik anlamda zaten şu an pozitif bir görünümü yok. Sürekli her yükselişte daha ciddi satışla karşılaşıyor. Gelirse bu bölgeyi değerlendirmek isterim. Bu bölgeden aldığım pozisyonda yani bir tutmak tercihim olacaktır. Fiyat bu bölgeye gelirse 0.28'lere bu bölgeden dediğim gibi FET almak isterim. Ama onun dışında şöyle saatlikte bakalım. Saatlikte bakacak olursak daha doğrusu fiyatın toparlanabilmesi için yine klasik iki tane takip edeceğimiz fiyat hareketi, fiyat yapısı bulunacaktır. Bunlardan bir tanesi yine diğer altcoin'lerde anlattığım gibi gelir, likidite alır. Buradan bir pozisyon değerlendiririz. İşte aldığımız pozisyonu da geliriz 0.54'lere kadar tutmayı düşünebiliriz. Neden? İşte hem şuradaki shortçuları silkelerler hem de fiyat imbalansı doldurduktan sonra bu bölgeden bir geri çekilme yaşayabilir. Bu noktada da FET'te değerlendirme yapmayı düşünenler varsa gene bütün markette olduğu gibi benzer yapı FET'te de mevcut. Render'a da bir bakacak olursak Render 2.66 seviyesinden güzel bir tepki almıştı ki benim de pozisyonum buradan da %50 kar ettim. Pozisyon işte baktığınız zaman tekrardan geri çekilmeyle beraber pozisyonu tutsaydım maliyetime yaklaşmış olacaktı. Bu noktada şunu belirtmek istiyorum. Fiyata baktığımız zaman fiyat bu bölgeden tepki aldı ama bu dibi getiren bölgeyi kazanamadı. Yeni bir düşük tepe yaptı. Fiyat gelir bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştirirse veya bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştirip işte 233'lere gelip şu imbalansı doldurmayı tercih ederse gene FET'te nasıl bahsettiysem Render'da da 2.35 bandı benim gene değerlendirmek isteyeceğim yapay zeka projesi olarak alım yapmayı düşüneceğim paritelerden bir tanesi olacaktır. Bu arada videomuzun sponsoru olan Bitget'te gene bir kampanya mevcut. 3 Nisan 18 Nisan tarihleri arasında geçerli olan bu kampanyada yapmanız gerekenler gene çok basit. Kampanyaya katılmak, katıldıktan sonra 100 dolar üzerinde net para yatırmanız ve bu parayı 2 gün boyunca çekmemeniz gerekiyor ki bu ödüllerin ilkinden faydalanabilin. Sonrasında da İşlem hacminiz 100 dolar üzerinde olması gerekiyor ki bir kutu açma daha şansı yakalayın. Arkadaşınızı davet ederseniz ekstra 2 kutu açma hakkınız oluyor ve anında 50 XRP'ye kadar ödüllerden yararlanma şansınız mevcut. Kampanya dediğim gibi bugün başlayacak. 18 Nisan'a kadar bu kampanya devam ediyor. Değerlendirmeyi düşünen arkadaşlarımız varsa kampanyanın açıklamasını, kampanyanın linkini videonun açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Meme coin'leri de şöyle hemen hızlıca bir değerlendirmiş olalım. Pepe'ye bakalım. Pepe birazcık daha böyle elle tutulur, daha majör bir meme coin olduğu için o yüzden Pepe'den bahsetmek istedim. Normalde meme coin'leri çok böyle bakmayı tercih etmiyorum. Çünkü manipülasyonu çok fazla mı oluyor? Benim meme coin deyince takip ettiklerim işte Pepe, Bonk, Wif, Doge, Shiba, Popcat, Cat. Hani birazcık daha böyle majör meme coin'leri ben değerlendirmeyi, takip etmeyi tercih ediyorum. Pepe'de de konuştuğumuz direnç bandı kazanılamadı ve bu yükseliş likidite olarak kaldıktan sonra geri çekilmesini sürdürdü. Şu güncel görünüme baktığımız zaman, hatta şu örneği size link grafiğinde anlatmıştım ya, fiyat likiditesini aldıktan sonra bir geri çekilme verebilir diye. Baktığımız zaman bunun örneği Pepe grafiğinde mevcut. Fiyat son dip getiren bölgenin likiditesini aldıktan sonra geri çekilmesini devam ettirmiş durumda. Pepe'de de şu anlık hani bu bölgede bir likidite alımı gerçekleştiği için söylüyorum, 0.006566 bandından işte Bitcoin ve Ethereum likidite alımı gerçekleştirirse Pepe'de muhtemelen bu bölgelerde olacaktır ve fiyat bu bölgeye geldiğinde işte Bitcoin ve Ethereum likidite almış olursa Pepe'de değerlendirme yapmak isterim. Hani bu bölgeden bir pozisyon almak isterim, onu da belirtmiş olayım. Ara desteği, o yüzden böyle çok risk alacağım bir bölge değil. Ufak riskli bir pozisyon almayı düşüneceğim bölgedir. Pepe'den sonra bir de son olarak da Bonk'a bakalım. Bonk'ta takip edeceğimiz iki tane bölge var. Hani bunu grafikte veya videoda vermiş miydim, konuşmuş muyduk hatırlamıyorum ama baktığımız zaman direnç bölgeleri ne kadar güzel ve nizami çalışmış durumda. Maalesef ben çok böyle yakından takip etmediğim için bu bölgeleri short fırsatı olarak değerlendiremedim. Pozisyon almak isteyen arkadaşlarımız varsa Bonk'ta iki tane likidite bölgemiz var. Bunlardan bir tanesi 102, bir tanesi 100 bölgesi. Bu bölgedeki fiyat hareketine bakarak işte Bitcoin ve Ethereum likidite aldığında Bonk da muhtemelen bu bölgeleri süpürmek isteyecektir. Gene yani bu bölgeden aldığımız pozisyonu ömürlük, evladilik tutacak değiliz. Aldığımız pozisyonu diğer altcoin'lerde örneğini verdiğim gibi supply bölgesine kadar tutmayı tercih ederim ben açıkçası bu bölgeden aldığım pozisyonu. Bu da gene %30 civarında bir kar marjı demek oluyor. Şu anki güncel görünümde takip ettiğim fiyat hareketleri, fiyat yapıları, grafikler bu şekilde. Markette gene böyle videoyu özet bir şekilde toparlayacak olursak markette hiçbir fırsatın kaçtığı yok. Gördüğünüz gibi %30, %20 yükselişler geliyor olsa bile ertesi gün, hatta ertesi saatteki mumda bütün kar, bütün emek gidebiliyor. Zaten hem genel anlamda ülkecek gerginiz. Ülke olarak maalesef çok böyle güzel, pozitif bir ortamda yaşamadığımız için her gün ekstra gerginlikler yaşadığımızdan dolayı bir de piyasanın böyle olması insanlarda ekstra böyle bir mutsuzluk, depresif hali yaratabiliyor. Açıkçası ben de Bıktım artık sürekli böyle yok oraya geri çekilme, yok buraya çekilme. Ya biz hani bizim beklediğimiz <laughs> boğa piyasası bu değildi açıkçası. Ne güzel böyle %30 mum atıyordu. Ulan kaçırdık işte, onu görmedik, bunu kaçırdık diye kahroluyorduk. Filama açıyordu, filama takip ediyorduk. İşte artık hani umarım piyasa bir noktada o evreye geçecektir ama o evre henüz şu an buralardan başlamış değil. İşte Nisan ayı herkes April diyor. İşte yani yükseliş beklentili bir ay. Bilmiyorum bunu ne kadar yedirirler. Önümüzdeki ay Mayıs geliyor. Hani bu iş birazcık daha böyle belirsizliklerle devam ediyor. İşte Trump çıkıyor oradan kafasına göre bir şeyler söylüyor. Piyasayı gene bir şekilde manipüle ediyor. Zaten malum borsanın sahibi en sevdiği şey manipülasyon. O da ekstra ortalığı bir karıştırıyor. İnsanlar üzerinden insanları mağdur etmeye devam ediyor. Çok da böyle <laughs> çok da böyle detaylara girmek istemiyorum ama ben de sizler gibi hani gerçekten kazanıp kazanmamayı geçtim. Sürekli böyle kırmızı görmekten artık bıktım. Yani artık böyle birazcık iyi şeyler olsun. Hani sadece kriptoda değil artık hayatımızda, geleceğimizle alakalı artık genel anlamda yeşil mumlar göreceğimiz bir sürecin başlamasını diliyorum. Bugünkü videoda benim bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuz salı günü. Salı günkü videoda görüşene dek şimdiden herkese güzel, keyifli hafta sonları.